Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tatlı bir eldiven çalışması yapacağız. Bu eldivenimizi istediğimiz renklerle, istediğimiz tığ ve iple örebiliriz. Eldivenimi örerken zaten bunu ayrıntılı olarak göreceksiniz. Çok kolay örülebilen, bir günde, hatta böyle 1-2 saat içinde örüp kolaylıkla kullanabileceğiniz bir eldiven. Hem elinizde ipleriniz kaldıysa bu ipleri de değerlendirebilirsiniz. Hediye edebilirsiniz, siparişlerinizi ekleyebilirsiniz, siz kullanabilirsiniz. Eldivenimiz çok basit örülen bir eldiven. Tamamen lastik kısmıyla başlayacağız. Sonra gövdesini öreceğiz. Kalplerimizi örüp tamamen eldivenimizi bitireceğiz. Evet, kanalıma abone olmadıysanız kanalıma abone olur, videomu beğenir, paylaşırsanız çok mutlu olurum. 1000 beğeniye beraber ulaşalım. Hemen alt taraftan beğen butonuna basarsanız çok mutlu olurum. Kanalımız henüz çok yeni. Her beğeni bir destektir. Biraz hasta olduğum için sesim kısık gelebilir ama elimden geldiğince size bunu çok ayrıntılı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Tığ olarak 3,5 milimetrelik bir tığ kullandım. Şöyle göstermek istiyorum tığımı. Çok rahat hareket edebiliyoruz ayrıca eldivenimizde. Çok esnek bir eldiven oldu. 3,5 milimetrelik bir tığ kullandım. Yeşil ipimi çok merak ediyorlar. Bu yeşil ipi Bir Sepet Yumak Crochet Instagram hesabımda da çok kullanıyorum. Çok sevdiğim bir renk bu. Bu ipim Nako Denim'in ipi. Sadece bu renk yeşili var zaten. Diğerleri daha koyu ya da maviye çalıyor. Nako Denim markasını kullanmak isterseniz tabii ki tuhafiyecilerde, ipçilerinizden bu renge çok kolay ulaşabilirsiniz. Çünkü tek bu renk Nako Denim'de çok fazla soruluyor. Ben sayı numarasını çok net hatırlamıyorum ama bu iplerin biraz eski olduğu için dediğim gibi bu yeşil ipe çok rahat ulaşabilirsiniz Nako Denim markasıyla. Diğer markalarla da çok rahat örülebilir bir eldiven oldu. Ben koton iple ördüm. Bu koton bir ip. Yün iple de örebilirsiniz. Yün iple örerseniz tabii ki daha böyle sıcak tutar. Koton ip de sıcak tutuyor. Gayet böyle elimi ısıttı ama benim örme nedenim tüylenme yapmasın diye. Yün ip daha çok tüylenme yapar. Koton ip daha az tüylenme yapar. Bunu biliyoruz zaten. Evet, dilersek başlayabiliriz. Çıkardığımda da esneyen bir eldiven türü bu. Ben şimdi sağ elimi örmüştüm. Sol elimi beraber örelim diye ümit ediyorum. Şimdi beraber öreceğiz. Herhangi bir şekilde zor olmadığını göreceğiz. Evet, tığımı ipime doladım. Bir tur attırdım. Şöyle de yapabilirsiniz yeni başlayanlar için. Bu dairenin içinden tığımı geçiriyorum ve çekiyorum. Bu şekilde olabilir. Ben şimdi şöyle Evet, bir tur attırdım. Bunu başlama zinciri yapıyorum. Saymıyorum. Üzerine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 tane zincir çektim. Şimdi bu zinciri çekmemin nedeni şurada göstermek istiyorum. Buradaki lastiğimin boyu bu. İstersen bunu 20 çekebilirim, 40 çekebilirim. Tamamen bana kalmış yani. Ben 15 çektim. Evet, 15 tane zincirimi çektim. 1, 2 zincir daha çekiyorum. Tığımın başına ipi doluyorum. Bu 15. zincirimin içine batıyorum. Ve tığımda 1, 2, 3 tane zincir kaldı. Bu zinciri tek seferde çekiyorum. Yani yarım trabzan yapıyorum. Tığımın başına ipi doladım. Bu birinci yarım trabzanım. İkinci yarım trabzanım. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ve 15. Bu 15 tane zincir çekmiştik. 15 tane zincirimiz üzerine 15 tane yarım trabzan yaptık. Şimdi 1, 2 tane zincir çekiyorum, döndürüyorum, tığımın başına ipi doluyorum. 1, 2. Burada kafanız yani nasıl söyleyeyim, şaşırmayın. Kafanıza takılmasın burası. 2 tane zincir çektim ya. 1, 2. Üçüncünün içine batıyorum. Yani son yaptığım trabzan tepesine. Bir tane yarım trabzan yapıyorum. Devam ediyorum ama bunu yaparken hep zincirlerin arka tarafına batıyorum. Ön tarafa batmıyorum. Arkadaki zincire batıyorum. Lastik görüntüsü yapmak için. Yarım trabzan, arkaya batıyorum. Yarım trabzan, arkaya, arkadaki zincire yani. Trabzanın bana bakan zinciri değil, arkaya bakan zincirine batıyorum. Şöyle net görünüyor mu diye bir bakmak istiyorum. Devam ediyorum. Her zincirin Arka tarafa batıyoruz. Ön tarafa değil, şu arkadaki zincire batıyoruz. Öndeki burada kalıyor. Arkadaki bana uzak olan kısım. Evet, sondaki yarım trabzanın da arkasına batıyoruz. Onu da atlamayalım. Şurada ipimi 1, 2 zincir döndürüyorum. Tığımın başına ipi doladım. 1, 2, 3. 2 tane zincire batmıyorum. Üçüncüye batıyorum. Yani trabzan tepesine batıyorum. Nereye çalışıyorum? Hep arka tarafa. Yarım trabzanlarımı arkaya yapıyorum. Beraber yapalım. Ne kadar basit olduğunu fark etmişsinizdir. İsterseniz lastik çalışırken biraz zorlanıyorsanız şunu yapabilirsiniz. Bir süre antrenman yapabilirsiniz. Yani farklı iplerle, farklı tığlarla lastik çalışması yapabilirsiniz istediğiniz sıra kadar. Sonradan eliniz alışacaktır. Şu sonları unutmayın, başları unutmayın yeter. Evet, üçüncü sıramızı bitirdik. 1, 2 zincir çektim. Döndürüyorum. Tığımın başına ipi doladım. 1, 2, üçüncüye. 2 zincir çektim. O yüzden üçüncüye batıyorum. Çünkü üçüncü demek trabzan başı demek. Kafanız karışmasın diye diyorum. Normalde trabzanın arka tarafına batın derim ama ilk seferde kafanız karışmasın diye arka tarafa batıyoruz. Daima lastikte zikzak görüntüsünü göstermek için döndürdüğümüzde bize doğru olan zincire değil, arka taraftaki zincire batıyoruz daima. Sondakini unutmayalım.
Evet, şimdi mantığını göstermek istiyorum. Elimizi şöyle tutacağız. Bunu daire şeklinde öreceğiz. Şimdi 4 sıra örmüşüm. Toplamda ben bu eldivenimde 19 sıra örmüşüm. Burada da 19 sıra öreceğim. Yani benim bilek ölçüm 19 sıraymış bu ölçüye göre. Siz şöyle bir tutacaksınız. Kaç sıra ördüyseniz kapanıyor mu diye bakacaksınız. Hafif böyle çok hafif de bir bolluk olsun ki eliniz rahat girsin. Ama merak etmeyin, bilek ölçünüzde ördüğünüzde biraz zorlanacak ilk etapta ama eliniz mutlaka eldivene girecek. Ben 19 sıra öreceğim. Yani buna 1, 2, 3, 4 sıra örmüşüm. 15 sıra daha ördükten sonra buluşalım. Evet, 19 sıra lastiğimizi ördük. Şöyle bir elastiğine nasıl olduğuna bakıyorum. Yün iple daha da elastik olur. Koton iple de gayet elastik oldu. Şöyle bir bakıyorum. Söylediğim yöntemi göstermek istiyorum. Evet. Tamamen kapandı. Bundan bahsediyordum. Yani bileğiniz biraz daha büyük ya da biraz daha küçükse, yani kalınlığı, ona göre ayarlayabilirsiniz. Tamamen bileğinize tutmanız yeterli. Şimdi bu iki yakayı birleştireceğiz. İsterseniz burayı iğneyle hemen de dikebilirsiniz. Ben şimdi şöyle bir bakayım. Karşıya tığımla batacağım. Her trabzan tepesini birbiriyle birleştireceğim. Şöyle şurayı da şu tığımı düzgün alayım. Evet, karşı tarafın trabzanına battım. Tek seferde çekiyorum. Bu kısmı dediğim gibi tamamen siz iğnenizle, ipliğinizle yapabilirsiniz. 2 dakikada bitecek bir işlem bu. Şöyle net görünüyor mu diye bakalım. Şimdi ne yapacağız? Tığla yapacaksınız. Kendi tarafınızda olan yakanın en arkadaki şu zincire batıyorum. Karşı tarafın zincirine batıyorum ve tek seferde çekiyorum. Burada da bir iğne iplik işlemi yapıyoruz. Karşı tarafa batıyorum. Tek seferde çekiyorum. Burada ne yaptım? Arka tarafın zincirine battım. Karşı tarafın zincirine battım ve tek seferde çekiyorum. Arka tarafın zinciri, karşı tarafın zinciri, tek seferde çekiyoruz. Bu şekilde sona kadar bütün zincirleri birleştirelim ve sonda buluşalım. Evet, birleştirmeyi yaptık. Tamamen birleşti. Şöyle bir ters çevirelim. Burası birleştirdiğimiz nokta.
Artık bileğimizin geçeceği kısım hazır. Şimdi yukarıya trabzanlar öreceğiz. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Dediğim gibi eğer ki iğne ile yapacaksanız bunu ipi ekleyeceksiniz. Benim gibi böyle tığ kesme, ip kesmeden tığınızla devam etmek istiyorsanız bu şekilde ilerleyeceksiniz. Şimdi bir tane yarım trabzan boşluğuna batıyorum. Şöyle bir de net görmek istiyorum. Evet. Şuradaki yarım trabzan boşluğuna bir tane ikili trabzan yapıyorum. Birleşme noktasına bir tane ikili trabzan yapıyorum. Burada bir yarım trabzan boşluğuna bir birleşme noktasına, bir yarım trabzan boşluğuna bir birleşme noktasına yapacağız. Yani bütün yaptığımız yarım trabzanların tepesine bir tane ikili trabzan yapacağız. Devam ediyorum. Devam edelim. Burada sayı çok mühim değil. Çünkü tamamen sizin ben şimdi size sayı versem sizin tamamen bilek ölçünüze bağlı olacağı için tamamen size kalmış olacak. Devam edelim. Yarım trabzan boşluğuna battım. Bir tane birleşme noktasına batıyorum. Burada ip ekledim. Yarım trabzan boşluğu, bir tane birleşme noktası. Hep ikili trabzan yapıyorum farkındaysanız. Yarım trabzan boşluğu, birleşme noktası, ikili trabzan. Artık bundan sonrası çok kolay. Birleşme noktası, yarım trabzan boşluğu, birleşme noktası, yarım trabzan boşluğu, birleşme noktası, yarım trabzan boşluğu, birleşme noktası. Birleşme noktası dediğim şu yarım trabzanların birleşme noktası oluyor. Kafanız karışmasın. Çok basit, böyle herkesin örebileceği, örgüyü bile bilmeyenlerin çok rahatlıkla örebileceği bir eldiven çalışması. Beraber ilerleyelim. Yarım trabzan boşlukları ve birleşme noktalarına batalım. Şu sonda buluşalım. Sona geldim. Burada ilk yaptığım trabzanın tepesine batıyorum ve birleştiriyorum.
Toplamda 38 tane ikili trabzan yaptım buraya ama dediğim gibi bu rakam tamamen değişken olabilir. Hiç problem değil. Yeter ki elinize sığsın, yani elinizi kavrasın eldiven, hiç problem yok. Yani ben 38 tane ikili trabzan yaptım. Ne yaptım? Bir tane trabzan boşuna, bir tane birleşme noktasına. Şöyle göstermek istiyorum. Dediğim gibi ben 38 rakamına ulaştım. Siz 40'a ulaşmışsınızdır. Hiç problem değil. Yeter ki elinizde bol ya da çok sıkı durmasın. Rahatlıkla hareket edebilin. Eğer ki zaten bu lastik kısmını bileğinize göre daha büyük yaptıysanız daha büyük rakamlar çıkacaktır ortaya. Daha küçük yaptıysanız, 15 sıra ördüyseniz daha az rakam çıkacaktır. O yüzden rakam önemli değil bu kısımda. Örgünün motifi önemli. Devam edelim. Şimdi bir üst sıraya çıkıyorum. 1, 2, 3 tane zincirimi çektim. Tığımın başına ipi doladım. Şurayı göstermek istiyorum. Aynı trabzan tepesine bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Aynı trabzan tepesine bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Hep 3 zincirle yukarı çıkıyoruz. O 3 zincir de bir tane trabzan ediyor. Tığımın başına ipi doladım. 1, 2, 2 trabzan atladım. Üçüncünün içine batıyorum. 1, 2, 3 tane ikili trabzan yaptım. Tığımın başına ip doladım. 1, 2, 2 tane trabzan atladım. Üçüncü trabzanın tepesine 1, 2, 3 tane ikili trabzan yaptım. 1, 2, 2 trabzan atladım. Üçüncü trabzanın tepesine 1, 2, 3 tane ikili trabzan yaptım. 1, 2, üçüncünün içine batıyorum. 1, 2, 3 tane ikili trabzan yaptım. 1, 2, üçüncünün içine batıyorum. 1, 2, 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Mantık basit. 2 trabzan atla, üçüncünün içine 3 tane ikili trabzan yap. Devam ediyorum. 1, 2, üçüncünün içine 1, 2, 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Devam ediyorum. 1, 2, 3. Devam ediyorum. 1, 2, 3. 2 trabzan atlıyorum. 1, 2. Üçüncünün içine batıyorum. 1, 2 ve 3. 1, 2. Üçüncünün içine batıyorum. Sistem aynı. Hiç değişen bir şey yok. Tamamen şurada ipimi de ayarlamak istiyorum. <clears throat> 2 trabzan atlıyoruz. Üçüncünün içine 3 tane ikili trabzan yapıyoruz. Geldik sona. 1, 2. Yine üçüncünün içine batacağım. 1, 2 ve 3 tane ikili trabzan yapacağım. Burada bir tane trabzan kaldı. Hiç problem değil. İlk yaptığım trabzan tepesine batıyorum ve birleştirme yapıyorum. 1, 2, 3 tane zincir çekip üste çıktım. Şimdi her trabzan tepesine bir sıra ikili trabzan öreceğim. Bakın trabzan tepelerine batarak ilerliyorum. Sadece trabzan tepelerine batıp ikili trabzan yapıyorum. Yaptığım başka hiçbir şey yok. Trabzan tepelerine batıyorum. Hani iki tane trabzan atlıyorduk. Sonrasında üçüncüye 3 tane ikili trabzan yapıyorduk. Onu yapmıyorum. Burada bir sıra ikili trabzan öreceğim. Bu şekilde sona kadar örelim. Şu sonda buluşalım. Evet, sona geldim. Trabzan tepesine batıp tek seferde birleştiriyorum. Şimdi şöyle eldivenimi koymak istiyorum. Yaptığım eldivene bakalım. Şimdi burada 1, 2, 1, 1, 2, 3, 4, 5 sıra örmüşüm parmak ayrımına gelene kadar. Burada 3. sıramı ördüm. Şimdi bu sırayı ne yapıyorduk? Beraber başlayalım. Sonrasında ilerleyebiliriz. 1, 2, 3 tane zincirimi çektim. Aynı trabzanın içine ikinci ikili trabzanımı yaptım. Aynı trabzanın içine üçüncü ikili trabzanımı yaptım. Devam ediyorum. 2 trabzan atlıyorum. Üçüncünün içine 1, 2, 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Yani 2 trabzan atla, üçüncünün içine 3 tane ikili trabzan yap. 1, 2, 3, 4, 5 sıra öreceğiz toplamında. Bu sırayı böyle örelim. Sonrasında üstüne sadece ikili trabzan örelim. Sonrasında buluşalım. Evet, ben şöyle bir elime giydim. Rahatlıkla şöyle beraber de giyelim. Rahatlıkla bileğime girebiliyor. Ve şu kısım istediğim gibi rahatlıkta, tarak kısmı. Şimdi ne yapacağız? Bu ön kısmı öreceğiz ve parmağımızı ayıracağız. Nasıl yapacağız bunu?
Öncelikle ne yapmışız? Bir sıra 3 trabzan, 1 trabzan, 3 trabzan, 1 trabzan gitmişiz. Bu sırayı da üçlü trabzanlar yapacağız. O zaman bizim bu sol elimiz olduğuna göre ayrımı solda yapacağız. O zaman biz sol şu başlama kısmına 2, 4, 6, 8 tane trabzan kalana kadar 2 trabzan atlayıp 3 tane ikili trabzan yapalım. Yani burası bizim başlama kısmımız. 1, 2, 4, 6, 8 tane trabzan kalsın. Burası ayrım yerimiz olacak. 8 trabzan kalana kadar her bölüme 3 tane ikili trabzan yapalım. Her iki trabzan atlayıp. Evet, 8 tane trabzan ayırdık burada. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ne yaptık? Başladık, döndük. Her iki trabzandan sonra 3 tane ikili trabzan yaptık. Şimdi şöyle katladığım zaman bakın parmak buradan çıkıyor şöyle. Şurada artık parmağımız için yer var. 8 tane trabzan. Bunu 8 değil 10 da yapabilirsiniz. 7 de yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Nasıl yapacağınızı anlatmak istedim. Tamamen başlama yerinizi ölçüt olarak kullanabilirsiniz. Eğer ki sağı yapacaksanız sağ tarafa doğru aynısını yapacaksınız. Solda solu yapacaksınız. Yani iki tarafında ölçümü bu şekilde. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum ve burayı bağlıyorum. İlk yaptığım trabzan tepesine batıp bu kısmı bağlıyorum. Bakın burası bağlandı. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Her trabzan tepesine ikili trabzan yaparak bu sırayı bitiriyorum. Her trabzan tepesine ikili trabzan yapalım. Yani sistem aynı. Yine aynı motife döndük. Her trabzan tepesine ikili trabzan yapalım. Şu sonda şurada şu 5 tane zincir yaptığımız şu son trabzanda buluşalım. Buraya ne yapacağımızı göstereceğim. Evet, zincirlere geldik. Şimdi her zincirin içine bir tane ikili trabzan yapacağım. 5 tane ikili trabzanım olacak burada. Ne yapmıştık? 5 tane zincir çekmiştik. Şurada atlamayayım. İkinci ikili trabzanım. 3, 4 ve 5.
Düzgün yapamadım. Şimdi ilk yaptığım trabzan tepesine batıyorum ve birleştirme yapıyorum. Burada bizim artık eldivenimizin şöyle giyip hep bakabilirsiniz. Parmak kısmı da oluştu. Şöyle göstermek istiyorum. Parmak kısmı da oluştu. Şu kısmı istediğiniz gibi örebilirsiniz. Ben şimdi bir sıra daha 3 tane ikili trabzan, iki tane trabzan atlıyordum. Üçüncüye 3 tane ikili trabzan yapıyordum. Aynı motifi yapacağım. 2 sıra daha öreceğim. Sonrasında kalbi yapacağız. Evet, eldivenimizi bitirdik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 sıra örmüş olduk. Şimdi üzerine kalp çalışmaları yapacağız. Burada yaptığım gibi diğer eldivenimde. İstediğiniz renklerle kalp çalışmanızı yapabilirsiniz. Evet. Sihirli halka yaparak başlayalım. Şöyle bir daire yaptım. Tığımı içine soktum. Bir tane zincir çekerek bağladım. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Bu sihirli halkanın içine birinci ikili trabzanım, 2, 3 tane ikili trabzan yaptım. Şunu sıkabilirim istersem. Sıktım. Alttan sıkabiliyorum. Yanına bir tane yarım trabzan yapıyorum. Bir tane daha yarım trabzan yapıyorum. Bir zincir çektim. Bu son yaptığım yarım trabzanın içine batıyorum. Tam alt kısmına kadar tığımı sokuyorum. Alt kısmına kadar soktum tığımı. 1, 2, 3 tane zincir var elimde. Tek seferde çekip bir tane sık iğne yapıyorum. Devam ediyorum. Hemen yanına bir tane yarım trabzan yapıyorum. Devam ediyorum. İkinci yarım trabzanımı yaptım. Şimdi buraya 3 tane ikili trabzan yapalım. 1, 2 ve 3. Şimdi 1, 2, 3 tane zincir çekelim. Bu halkanın içine tekrar batıp tek seferde çıkaralım. Burada ipimizi kesebiliriz. Kalp bitti. Buradaki halkamızı da, burada ipi var ya, son kez sıkalım. Şöyle iyice sıkalım onu. Arkada bunları bağlayalım. Bağladım ipimi. Bir daha bağlayayım. Bir bağ daha bağlayayım.
Benimle beraber yaparsanız kalbi çok rahat yapabileceksiniz. Yavaşça benimle beraber bir iki tane yapın. Sonrasında otomatikleşecek zaten. Şöyle göstermek istiyorum. Kalbimiz oldu. Bir tane buraya dikebilirim. Bir tane de buraya dikebilirim. Daha önce de kırmızı renklerini örmüştüm. Şöyle de göstermek istiyorum size. İstediğiniz renklerle renklendirebilirsiniz eldiveninizi. Evet, buraya kadar geldiyseniz ve videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Dediğim gibi 1000 beğeniye beraber ulaşalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.